Ve Süper Lig üstü isim Galatasaray'a yazılıyordu. Ancak İngiliz medyası bu büyük transferde şok haberi duyurdu. İstanbul ekibi Fenerbahçe İngiliz oyuncu için devreye girdi ve Lincoln Henrique'den de sevindirici haber geldi. Ne mi? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Mauro Icardi'nin sakatlanmasından sonra hücum hattına takviye yapmak isteyen Galatasaray'ın Manchester United forması giyen Marcus Rashford'la ilgilendiği öne sürülüyordu. Ocak ayındaki transfer dönemi için geri sayıma geçilirken İngiliz medyasında flash bir iddia gündeme geldi. TeamTalk'ta yer alan habere göre Sarı lacivertliler Manchester United'daki geleceği belirsizliğini koruyan ancak artık Manchester'da oynayamayacağı belli olan takım arayan Rashford'un durumunu yakından takip etmeye başladı. Fenerbahçe'nin bu transfer için henüz bir hamlesinin olmadığı ancak Rashford konusundaki gelişmelerle bizzat Mario Branco'nun yakından ilgilendiği, bu transferde olaya girdiği aktarıldı. Ayrıca Manchester United'ın İngiliz futbolcu için 50-60 milyon euro bonservis beklentisinin olduğu kaydedildi. Bu rakamın Fenerbahçe için çok yüksek olduğu ve Sarı lacivertliler için transferin ancak kiralık şekilde gerçekleşebileceği kaydedildi. Galatasaray Osimhen'i almak için uğraşıyorsa Fenerbahçe Rashford'u da 50-60 milyon euroya neden alamasın? Marcus Rashford, Manchester United'da Mourinho ile birlikte de çalışmıştı. Mourinho ile 125 maça çıkan İngiliz golcü 28 gol atıp 18 asist yaparak hoca ile olan uyumunu çok iyi göstermişti. Şimdi neden sarı lacivertli formayla Rashford olmasın dedirtiyor ve Fenerbahçeli Yıldız'dan da jet yalanlama geldi. Bragantino ile olan kiralık sözleşmesi Aralık ayının sonunda sona erecek olan Lincoln Henrique Fenerbahçe'ye dönecek. Bu kesin ancak ortaya atılan Henrique Türkiye'de forma giymek istemiyor iddiası üzerine Brezilyalı oyuncu sosyal medya hesabından "Türkiye'yi çok seviyorum. 2022'de Fenerbahçe ile sözleşme imzalamadan önce beni karşılayan ve kucaklayan bu inanılmaz ülkeye ailemle birlikte tatile gittim. Türkiye'den hiçbir zaman kesin olarak ayrılmayacağım. Yakında görüşmek üzere. Tanrı her şeyi bilir" paylaşımında bulundu. Ayrıca Yağız Sabuncuoğlu da El Nassr 20 gün önce 30 milyon euro artı bonuslar şeklinde sözlü bir teklif yapmıştı ancak Fenerbahçe bu teklifi yazılı hale getirilmesini istememişti. El Nassr oyuncuyu hala istiyor ve teklif 40-45 milyon euro bandına çıkarsa transfer için ancak o zaman izin verilebilir paylaşımıyla En Nesyri için ciddi paraların döndüğü transfer son dakikasına girdi.